Karaman'ı aydınlattılar. Detayları ve o görüntüleri aktarıyoruz ibrala.com Karaman Haber sitesinde. 3. Lig 1. Grupta mücadele eden Karaman temsilcisi Karaman Futbol Kulübü, deplasmanda Osmaniye Spor'u 2-0 mağlup etmeyi başarmasının ardından takım otobüsü Karaman Futbol Kulübü tesislerine geldiğinde, meşaleler ve coşkulu bir taraftar grubu ile karşılandı. Karaman Futbol Kulübü deplasmandan aldığı 3 puan ilimizde bayram havası yaşattı. Deplasmandan başı dik dönen temsilcimizi taraftarlar kulüp tesislerinde meşaleler ve alkışlarla coşkuyla karşıladılar. Karaman Futbol Kulübü yönetiminin maç sonrası yaptığı çağrıya duyarsız kalmayan Karamanlılar deplasmandan dönen takımlarını karşılamak üzere gece saatlerinde kulüp tesislerine gittiler. Futbolcuların yapılan jeste karşı mutlulukları ise yüz ifadelerinden okundu.